Evet arkadaşlar. Canlar, yarenler merhaba. Şimdi taştaki ilginç olaya bakın. Buradan bakınca insan suratı. Yandan baktığınız zaman insanlar zamanında tek taraflı işaret bırakmış. Şu anda kayanın ön tarafına geçiyorum. Bura kayanın ön tarafı. Herhangi bir işaret ebare yok. Normal kaya. Ama yan tarafa geçince ilginç. Şu güzelliğe bir bakın. Güzelliğe bir bakın. Göz, burun, ağız hepsi mevcut. Harika bir şey.